Çok net Serhan bak.
Ya evet. Hay hakem çok yakın ya, pozisyonu uzak kalmamış ki.
Ha o ilk hani sağ ayağına temas yok ya. Onu gördüğünü ve temiz olduğunu düşündü belki ama sol bileğe olan teması süzemedi. Kim atıyor Serhan?
Penaltıyı kullanıyoruz şimdi 22. dakika. Atakan'ın ardından Balkovec'te sarı kart gördü Fatih Karagümrük'te. Halen de hakeme Ali Şansalan'a itirazda bulunuyor. Balkovec penaltı vuruşu için Anderson Talisca topu beyaz noktaya bırakıyor. 22. dakikada sona ermek üzere karşılaşmada Talisca penaltı vuruşu için son hazırlıklarını yapıyor. Şimdi topu beyaz noktaya bıraktı. Anderson Talisca, kaleci Grbic kalesindeki yerini alıyor. Talisca.
Haydi Talisca.
23. Dakikadayız. Kaleci Grbic'in yerine geçmesini bekledi. Karşılaşmanın hakemi Talisca penaltı vuruşu için topun gerisinde 23. dakika maçta. İşaretin gelmesini bekliyoruz. İşaret şimdi geldi. Anderson Talisca.
Haydi ters köşe olsun.
Anderson Talisca geldi.
Talisca.
Anderson Talisca yine ters köşe.
Talisca! Ters köşe be! Ters köşe be!
Anderson Talisca yine ters köşe.
Çok klas.
23. dakika tam direğin dibine gönderdi topu.
Çok soğukkanlı.
Talisca ve 1-0 öndeyiz Fatih Karagümrük karşısında.
Evet gerçekten çok temiz bir penaltı. Taraftarlarımızın da Talisca'nın attığı golden sonra yaşadığı büyük sevinç var. Son iki penaltıyı gole çevirdi. Evet sezon başında iki penaltı kaçırmıştı ama artık o ters köşeler başladı.
Son attığı, yani bundan önce attığı penaltıda da yine ters köşeye.
Evet burada da çok klas bıraktı. Bunlar zaten senin klas bir oyuncu olarak atman gereken penaltılar. Çok güzel bir penaltı golü öne geçtik. Talisca'yı ve bu penaltıyı bireysel yetenekleriyle, çalımlarla ceza sahasına girerek kazandıran Nene'yi tebrik ederiz. İkinci golü mutlaka bulmak lazım. Ne kadar erken bulursak o kadar iyi. Edson Alvarez. Şimdi Oosterwolde. Bir kez daha Alvarez. Yanına sokulan kimse yoktu. Sol çizgide Levent.
At Kerem'in önüne.
Kerem top istiyor. Levent içeri kat etti. Tekrar Oosterwolde. Çok iyi pas Levent'e. İsmail. Kalabalık orası İsmail. Faul aldı İsmail. Yerde kaldı. Çabuk başlatabiliriz. Başlattık. Haydi Asensio. Kerem solunda. Levent. Biraz daha hareketli bir koşu lazım. Kerem Asensio'yu görecekti ama yine maalesef atağı geriye doğru oynayarak kaybediyoruz pozisyonu.
İlk yarıda normal sürede son 5 dakikanın içerisindeyiz. Atak başlatıyor Fenerbahçe'miz, sağ kanada pas. Şimdi top Semedo'da, Semedo'dan Talisca'ya. Talisca ortaya oynadı. Asensio, Asensio'dan Kerem'e.
Haydi Kerem. Çek vur.
Kerem, Kerem, dar açı, Kerem ortaya çevirdi.
Çek vur. Vur Kerem.
Bir dokunuş Asensio!
Gol! Asensio!
Kerem Asensio.
Yakın direkte dokundu topa. Asensio 41.
Harika be.
dakikada farkı 2'ye yükseltiyor.
Ya bu devre bitmeden ikinci gol çok önemli ya.
Bravo Asensio. Yakın direğe çok güzel bir koşu. Kerem ortaya çevirdi. Asensio dokundu. Fark 2'ye çıktı.
O kadar güzel geldi ki, o kadar güzel geldi ki. Asensio'nun bu atakta başlangıcında da payı var.
Evet.
Kerem'e verdikten sonra içeriye koşuyu yapıyor. İçeriye koşu yapıyor. Ön direkte topu. Kerem de ona çok güzel indiriyor. Çok güzel oldu be. Bu gol çok güzel dakikada geldi. 2-0'ı bulduk. Rahatladık.
Yani Karagümrük'ün arka arkaya ataklar geliştirdiği bölümde golü atmamız çok kritik.
Bak. Bak Asensio'ya bak. Pası verdi. Offside yok.
Pası verdi Kerem'e, ardından yakın direğe koşu.
Koşuya bak. Koşuya bak. Kesmiyor koşuyor. Ama Kerem'inki bir orta değil, bir pas bu.
Kerem'inki pas ama Asensio'nun koşusu müthiş. Hata başlatıyor.
Timing.
Kerem'in yanına gidecekmiş gibi yapıp savunmayı oraya götürüyor.
Boşa çıkıyor.
Sonra boşa çıkıyor, dokunuyor topa, 2-0.
Tekte tertemiz.
Tek de tertemiz gol.
Yani A'dan Z'ye bakın. A'dan Z'ye başlangıcından son vuruşuna kalite kokan bir gol. Harika bir organizasyon. Kerem'in çıkardığı yer, Asensio'nun tekte dokunuşu, savunmayı çaresiz bırakışı, kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. İşte bu gollere daha çok ihtiyacımız. Bir kez daha korneri çıkardı. Yani üçüncü gol bas bas bağırıyor. Ben geliyorum diyor. Talisca, Kerem, İsmail ve korner. Kim atacak bu gol, kime kısmet olacak bilmiyorum ama herkes bir golü kokluyor. Talisca kokladı, Asensio kokladı, Kerem kokladı. Nene zaten hep oralarda.
Oosterwolde'yi daha göremedik ama onu unutmayalım.
Unutma. Oosterwolde de olabilir. Bir duran top golü mü? Haydi Asensio. Boşta kaldı. Kale boş. Yat voleye Talisca.
Ay!
Yattı voleye Talisca. Oturmadı ayağına. Ah Talisca. Bir kafa vuruşu var. Bir volesi var. İkinci golü arıyor. Kendi ikinci golünü arıyor daha doğrusu.
Şutu, top ağlara gitti. 59. dakika Sergio'nun kaydettiği gol farkı 1'e indirdi Karagümrük. Offside olabilir bu arada pozisyon.
Yani bir hissiyat var ama çok emin değilim.
Yani offside olursa da ince, olmadıysa da ince bir pozisyon.
İnce. Çok sert vurdu. Yani Tarık da hamle yaptı ama dokunamadı. İlk topta offside var mı yok mu? Talisca öncesinde yapılan bir faul var bir kere.
Evet.
Formadan çekiliyor. Buraya dönebilir miyiz? Atak fazı
Bizim maçlarımızda daha önce nerelere dönüldü? Bu arada offside yok.
yok. Orada Çağlar bozmuş.
Evet, Çağlar offside'ı bozmuş.
Çağlar bozmuş. Gol yani eğer offside
Ya şu ana kadar VAR uygulaması ülkemizde kullanılmaya başladığı günden bu yana biz nerelere döndük hatırlarsın.
çok etkili vuruş golle geçerli kazandı zaten.
Evet.
Farklı bire indi. Yani bu devrede 15 dakika boyunca bu kadar pozisyon bulup golü yememiz çok talihsizlik oldu harbiden.
Şimdi Tarık.
Ahmet bir daha denedi. Bu da direkten döndü. Ahmet bu kez de direği geçemedi. Ahmet'ten iki tane müthiş şut var. Bir kez daha çıkartamadık topu. Çağlar. Semedo. Semedo da kaybetti. Atakan. Atakan oyun devam ediyor. Semedo. Semedo tehlike bölgesinden topu çıkaramadı çünkü faul var. Yani Ahmet Sivri neler yaptı öyle ya. Ahmet Sivri oyuna girdikten sonra iki tane inanılmaz şutu var. Bir tanesini Tarık köşeden çıkardı. Gitti bir tane uzaktan vurdu. Bu da direkten döndü.
Ama çok fazla baskı yedik yani.
Tarık bu arada. Baksana bu şuta bak.
59'da golü yedik. Kıvanç, yani golden önce de yani 54-55'ten itibaren kalemizde ciddi bir baskı var. Tarık bu arada ona da dokunmuş.
Ona da dokunmuş. Son anda.
Yani direkten dönen topa da dokunuyor. Tarık dokunamasa falsoyla top direkt dibinden gol olabilir orada.
Yalnız aynen. Hayır, orada Tarık'a çarpıp direkten dönen top Tarık'a çarpıp da gol olabilir.
Evet.
Yani öyle pis bir yere gidiyor ki Tarık bu dakikalarda 3 kurtarışla neredeyse takımı yine ayakta tuttu ama bu işin yani maçın sonuna kadar Tarık'la gitmemesi lazım. 15 dakikalık dilime giriyoruz. 2-1 riskli skor. Mutlaka yani gol bulmak, hatta gol bulamasak bile önde başlatmak lazım.
Taca çıktı. Kendi yarı sahasının ortalarından. Kendi atak yönüne göre sol kanattan taç atışını kullandı. Karagümrük takımı Anıl'dan pas kaleci Gırbiç'e. Gırbiç ceza sahasının sağına oynadı. Atakan, Muhammed Atakan'a göndermek istedi. Fred araya girdi şimdi Kerem. Kerem'den pas En-Nesyri'ye.
Haydi. Bitir. Tamamla şunu.
En-Nesyri kaleci ikinci pozisyon savunma sekti topu üst direkten döndü.
Direkt vur artık.
Bir kafa daha out'a gitti. Bir kafa daha out'a gitti.
Ya bunu nasıl? Ya ikinci pozisyon En-Nesyri'nin dönen topunda nasıl direkt ikinci pozisyon direkten döndü?
Kerem'in pası En-Nesyri vurdu.
Asensio.
Kaleciden sekti top. Asensio'ya çarptı. Savunma uzaklaştırmak isterken üst direkten döndü ardından. Aslında Atakan'ın kafa vuruşunda top ağlara gitti ama yardımcı hakemin bayrağı havada. Karar offside.
Yani Ahmet Sivri'nin
Endrek serbest vuruşla oyunu başlatacağız. Muhtemelen bir VAR incelemesi gelecek pozisyonla ilgili.
çok ince bu da yani.
Dördüncü hakem çünkü bir hayli yakına gelmiş.
Bak onunla konuştu ve attı.
Evet.
Bravo. Dördüncü hakeme helal olsun. Hani dördüncü hakemden ne işe yarar diye soruluyor ya hep, işte bu işe yarıyor aslında.
Ama işte hep kaç senedir aynı şeyi söylüyoruz da.
Dördüncü hakemler oyuncu değişikliği dışında
Dördüncü hakemler biliyorsun genellikle ülkemizde sadece oyuncu değişikliği bir de duraklama dakikalarını gösteriyor.
öyle biliniyor. Yani öyle zannediliyor ama aslında adı üstünde yani oyuna bu adama bir şey olsa maçı kim yönetecek?
Tabii. Evet. Tabii. Ama yani çok kötü, umuyorum sakatlığı da ciddi değildir.
Yani maç abi çok kötü bastı ya. Çok kötü bastı. Karagümrük 10 kişi. Ya enteresan bir maç oldu. Ha, offside'ın şeyini göreceğiz şimdi. Milimetrik offside'ın. Bak şimdi En-Nesyri'yi mi baz alıyorlar?
Evet, En-Nesyri'yi baz alıyor.
Evet. Sana dedim. İnanılmaz ince.
Omzu.
Omzu veya kafasının işte bir kısmı.
Omzu daha önde. Evet.
Offside'a takılmış.